Merhabalar dostlar, Konya'dan selamlar, sevgiler. Ben Mualla. Bugün 21 Mart 2023. Şöyle bir minyatür tarzı bir alan var. Tarihi yapılar. Onları sizlere görüntüleyeceğim. Şöyle Gelibolu Mevlevi Hanesi diyor. Bakın yapısı çok kibar. Merdiven yapısı çok hoş. Yani Gelibolu Birinci Dünya Savaşı zamanında restore edildiği söylenmekte. Gelibolu deyince sırf Konya'ya özgü değil herhalde. Gelibolu Çanakkale'de bir yer biliyorsunuz. Şöyle bakın, bir gittikçe anlayacağım. Ha, evet, Gelibolu'da. Bu da İstanbul Galata Mevlevi Hanesi. Mehmet Çelebi zamanında ne diyor? Bu yazıları okusam çok uzun sürer. Edirne Mevlevi Hanesi bayağı estetik arkadaşlar. Minaresi. Evet, o eserlerin küçülüp şöyle gözünüzün önünde tamamıyla güzel bir şekilde görmeniz için güzel bir uygulama bu arkadaşlar. Edirne Mevlevi Hanesi. Evet, Edirne Mevlevi Hanesi'nin bir şeyi var. Sultan II. Murat rüyasında Hazreti Mevlana'yı gördükten sonra bu Mevlevihane'nin inşasına karar vermiş. Bu yapı Edirne Muradiye Mevlevihanesi olarak da anılmış. 1930 yılında Trakya Genel Müfettişi'nin emriyle yıktırılmış. Allah Allah. Trakya Genel Müfettiş. Günümüze ise sadece cami kısmı gelebilmiştir. Evliya Çelebi bu Mevlevihane hakkında 200'ün üzerinde dervişin her hafta sema ettiğini ve mesnevi sohbetler yapıldığını söylemiştir. Evet, üzücü bir şey. Yani tarihi değeri olan, yani bizim ecdadımızın değer verdiği, kıymet verdiği yapılar yıkılmaması gerekiyor. Yani yanlış bir şeyler oluyorsa onları engellersiniz ama yani binanın yıkılması çok acı bence ve üzücü bir durum. Şadırvan, şimdi bunun la ilgili bilgi de şöyle: Kütahya Mevlevihanesi arkadaşlar. Bunu da Kütahya Mevlevihanesi Emir İmadüddin Hezar Dinari tarafından 1237-1243 yıllarında mescit olarak inşa edilmiş. Mevlevilik Kütahya'nın köylerine kadar yayılmış ve bu yapı bölgede merkez haline gelmiş o dönemlerde. Öyle devam ediyor arkadaşlar. Kütahya Mevlevihanesi. Bakın bu da Şimdi Konya Mevlana'nın demek tesirinin olduğu Mevlevihaneler olarak belki Türkiye'deki Mevlevihaneleri böyle almış olabilir. Gaziantep Mevlevihanesi. Bakın avlusu var. Onu o taraftan da çekeceğim. Şimdi ben şöyle dışarıdayım. Giderken onu da bakacağız. Gaziantep Mevlevihanesi değişik şeylerdeler. Mimari tarzda olmakta. Bu da tekke ve zaviyelerin kapatılmasından sonra Mülkiyet Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne geçmiş. Tamam, yıkılmaması iyi. Semahane ve derviş hücreleri camiye dönüştürülmüş. Şeyh konağı ise ilkokul olarak kullanılmış. 1638 yılında yaptırılmış. İlk şeyhi olan Mehmet Dede 41 yıl postnişniklik yapmış. Postnişnik <laughs> söyleyemiyorum. Bakın bu da çok kapsamlı bir yapı. Şöyle kenarında muhakkak işte belli bölümleri var. Camisi kocaman. Bu da ne? Afyon Mevlevihanesi. Çok güzel ama. Afyon Mevlevihanesi Hazreti Mevlana'nın torunu Ulu Arif Çelebi döneminde temelleri atılan yapı tesis edilen ilk Mevlevihanelerdenmiş. Semahane, mescit, türbe, matbah ve derviş hücrelerinden oluşmaktadır. Yani derviş şeyleri, sınıflar diyelim yani arkadaşlar. Mutfak falan dediği de orası mı bilemeyeceğim. Ama şöyle görmüş olun Afyon Mevlevihanesi. Burada da bilgilerini vermiş. Evet, Hazreti Mevlana'nın torunu Ulu Arif Çelebi tarafından yapılmış. Dönüyorum ön tarafı Gaziantep Mevlevihanesi dedik ya. Bakın çok güzel ama. Şu şekilde şöyle biz sınıf diyoruz, odalar. Kuyu var ötede. Bu şekilde geçelim. Mustafa Ağa tarafından 1638 yılında yaptırılmış. Şimdi bakın bu daha farklı bir yapıda. Antalya Mevlevihanesi deniliyor buna da. Ay taşları çok hoş. Görebiliyor musunuz? Ben çok fark edemiyorum şeyden. Ve hemen şurada türbe zannedersem hemen bakıyoruz. 13. yüzyılın başlarında yani 1200'lü yıllarda Rum Kilisesi'nden çevrildiği tahmin edilen zamanla cami, medrese, türbe ve hamamdan oluşan külliye haline getirilen yapı daha sonra Mevlevilere tahsis edilerek bir Mevlevihaneye dönüştürülmüştür. Mevlevihanenin ilk şeyhi Zincirkıran Mehmet Efendi'dir. Mevlevihane tekke ve zaviyelerin kapatılmasından sonra kaderine terk edilmiştir. Daha sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından çeşitli yıllarda tamir ettirilerek Mevlevihane Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Güzel Sanatlar Galerisi olarak kullanılmaktadır. Evet, daha önce kilise olduğu söyleniyor. Antalya şehrinde birçok eski işte yani Ermeniler olsun başka dinlere mensup milletler oralarda yaşamıştır. Evet, bunu görmüştük. Edirne Mevlevihanesi. Şimdi geçiyoruz.
İstanbul Galata. Aynı yerde olduğumu söylüyorlar. Tamam tamam, gidiyorum şöyle. Evet, zaman sınırlı arkadaşlar. 80 günde devre alem gibi olacak. Filibe Mevlevi Hanesi daha önce yerinde bir manastır olduğu bilinen 15, 16, 17, 18. asrın başlarında inşa edilen Mevlevihane cami, imaret, derviş hücreleri ve medreseden oluşmaktadır. 1974'te onarımı tamamlanan yapı bugün restoran olarak kullanılmaktadır arkadaşlar. Şöyle bakmış olun, yine şadırvan. Bu da Tokat Mevlevihanesi. Bakın Tokat evlerine benziyor. Her tarihi eser kendi bulunduğu bölgenin yapısına uygun tarzda yapılmakta. Bu da 1471 yılında Uzun Hasan'ın Tokat'ı baştan sona tahrip etmesiyle yok olmuş Vezir Sülün Muslu Paşa tarafından 1638 yılında yeniden yaptırılmış. Devam ediyor. Şöyle bakıyoruz. Ankara Mevlevihanesi. Bakın bu da burası Ankara Mevlevihanesi. Bu cami Anadolu Beylerbeyiliği yapan Ahmet Paşa tarafından 1630 yılında yaptırılmış. Öyle devam ediyor hikayesi. Bakın bu daha farklı. Şanlıurfa Mevlevihanesi. Şanlıurfa'da evlerin çatıları yok genelde. Demek ki o coğrafi işte durumuna göre bu da o şekilde şekillenmiş. Banisi yani yapan mimarı Hacı İbrahim Ağa'dır. Şöyle devam edelim. Bir Mevlevihane. Şöyle dönüyoruz. Küçük, daha diğerlerine göre küçük yapıda Kıbrıs Lefkoşe Mevlevihanesi. Küçük desek de şöyle dikey olarak uzunlamasına bölümleri var. Kıbrıs Lefkoşe Mevlevihanesi 1593 yılında Arap Ahmet Paşa tarafından inşa edilmiştir. Bu arada anaokulu öğrencileri gezi yapılıyor onlara. Şöyle onlar da gezmiş oluyor. Şam Mevlevihanesi, bakın yapısı tamamen düz. 1585 tarihinde Şam valisi Hasan Paşa tarafından kurulmuştur. İlk şeyhi Karaman Derviş Kartal Dede'dir. Bilgi olarak o kadar aldıktan sonra daha büyükçe bir yapı. Kahire Mevlevihanesi, yani Mısır Kahire'de bulunuyor. 16. yüzyılda Divane Mehmet Çelebi tarafından kurulmuş. Devam edelim. Evet, bayağı kapsamlı bir Mevlevihane. Şöyle gelelim. Eskişehir Mevlevihanesi Kanuni'nin vezirlerinden Mustafa Paşa tarafından 1515-1525 tarihleri arasında yaptırılmış. Külliye bir süre sonra bir süre medrese olarak hizmet vermiş ve zamanla bir Mevlevihaneye dönüşmüş. Dönelim buraya, asıl buradan başlamamız gerekiyordu. En büyük Mevlevihane olarak Konya Mevlana Türbesi'nin olduğu yer. Evet, bunun zaten arkadaşlar içini şu anda canlı olarak gezip bir genel çekimini yaptım. Onunla ilgili video daha sonra gelecek inşallah.
Bugün müze olarak kullanılan Mevlana Dergahı Selçuklu Sarayı'na ait gül bahçesi idi zamanında. Sultan Alaaddin Keykubat tarafından Mevlana'nın babası Sultanul Ulema Bahaettin Veled'e hediye edilmiş bu gül bahçesi. Sultanul Ulema 12 Ocak 1231 tarihinde vefat edince bu gül bahçesine defnedilmiştir. Böylelikle bahçeye ilk defin gerçekleştirilmiş. Sultanül Ulema'nın ölümünden sonra müritler Hazreti Mevlana'ya müracaat ederek mezarın üzerine bir türbe yaptırmak istediklerini söylemişlerse de Mevlana gök kubbeden daha iyi türbe mi olur diyerek bu isteği geri çevirmiştir. Hazreti Mevlana 17 Aralık 1273 yılında vefat edince Mevlana'nın oğlu Sultan Veled mezarların üzerine türbe yaptırmak isteyenlerin isteklerini kabul etmiştir. Kubbe-i Hadra yani Yeşil Kubbe denilen türbe 4 fil ayağı kalın sütun üzerine 130 bin Selçuki dirhemine Mimar Tebrizi Bedrettin'e yaptırılmıştır. Bu tarihten sonra inşa faaliyetleri 19. yüzyılın sonuna kadar eklemelerle devam etmiştir. Mevlevi Dergahı ve Türbe 1926 yılında Konya Asarı Atika Müzesi adı altında müze olarak hizmete başlamıştır. 1954 yılında ise müezzin teşhir ve tanzimi yeniden gözden geçirilmiştir ve adı Mevlana Müzesi olarak belirtilmiştir. O şekilde arkadaşlar en başta göstermem gereken yeri en sonda göstermişim. Şöyle bakın, farklı bir yapı nedir burası? İstanbul Yenikapı Mevlevi Hanesi. Evet arkadaşlar, İstanbul'da epey büyük. Yenikapı Mevlevi Hanesi, Yeniçeri Ocağı'ndan Katip Malkoç. Malkoç Mehmet Efendi tarafından 1597'de inşa. Ay bunu şimdi öğrenmiş oldum ya. Malkoç biliyorsun, bilenler bilir. Benim kendi soyadım, baba soyadım Malkoç'tur. Malkoç Mehmet Efendi tarafından 1597'de inşa edilmiştir. Mevlevihane, Mescid-i Semahane, derviş hücreleri falan filan. Neyse böyle devam ediyor. Gebze ile de ilgisi var arkadaşlar Malkoç Mehmet Bey'in. Orada da türbesi şeyi var. Türbesi var. Hatta geçit yapmışlar yeni Malkoç Mehmet Bey diye. Yani ben de bilmiyorum, bizim de aslımız oraya dayanıyor mu çok bilemiyorum. Araştırıyoruz ama şöyle farklı bir mimaride İzmir Tire Mevlevi Hanesi ve buradan bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan bitireyim. Buraya çıkacağız da çıkacağımız yere geldim de. Şimdi şöyle Malkoç Mehmet Bey'in yaptırdığı türbeye de böyle baktıktan sonra Mevlana'nın türbesinin, işte Mevlana Müzesi'nin olduğu yeri de şöyle ön taraftan bakalım ve buradan bu videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar arada başka videolar çektim ama tam video olarak hiç kesintisiz bir video olarak bunu çekmiş oldum. Panorama Müzesi'nden Konya'nın eski yaşayışını anlatan. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu yükleyeceğim inşallah bu akşam. Yarına herhalde seyredersiniz. Yarın Salı mı? Çarşamba oluyor. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.